Cümleten selamünaleyküm. Selçuklu Dedektör'den Mehmet ben. Arkadaşlar, son günlerde son aldığım telefonlar gerçekten beni çok mutlu etti. Niye diye soracak olursanız, herkes duyarlı davranıp videolarımızı izleyip ilk önce aradığında selamünaleyküm, hayırlı işler, Selçuklu Dedektör'den Mehmet Bey'le mi görüşüyorum diye teyit alıyorlar. Bakın arkadaşlar, ya evet, büyük cihazları görüyorsunuz, onlara sıra gelecek. Ben şimdi şöyle bir açıklama yapma gereği duydum. Şimdi birçok Selçuklu Dedektör yazdığınızda YouTube'da pek çıkmıyor ama Google'da çok farklı firmalar çıkabiliyor. Bizim dedektörümüzü arıyorsunuz. İlla Monero diyoruz, Monero diyerek arıyorsunuz, biliyoruz. Ama Selçuklu Dedektör yazdığınızda farklı firmalar çıktığında ya biz o firma değiliz. O firmanın yetkilisi Mehmet kardeşimiz. Biz seni ona yönlendirelim ya da onun cihazlarından hangisi senin hoşuna gidiyor, biz yardımcı olalım gibi bir kelime maalesef duyulmuyor. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü direkt olarak ya sizin aradığınız model ne, biz de yardımcı oluruz. Ya o olmazsa başka bir şey veririz gibi gibi bu şekilde illa bizim cihazımızı istemenize rağmen bu şekilde şeyler duyuyorsunuz. Ara sıra bunu biz de yapıyoruz. Firmaya arıyoruz. Diyoruz ki Selçuklu Dedektör mü diyoruz. Adam utanmadan evet diyor. Yani biz bunu arattırıyorum arkadaşlar. Ben bunu yapıyorum. Diğer arkadaşlar da bilsinler. Ama bir gün çok farklı bir şekilde davranacağız. Yani çok farklı şeyler olacak. Bunu da belirtmek isterim. Selçuklu Dedektör benim. Ya buna saygı göstereceksin kardeşim. Ben burada bir firmayım. Yani ben sana saygı gösteriyorsam falanca dedektör mü dediğinde yok kardeşim. Yanlış yer aradınız. Ben size arkadaşın numarasını verip yönlendiriyorum. Ama bazı karaktersiz arkadaşlar var. Maalesef evet burası ya da biz yardımcı olalım. İlla ondan alman şart mı gibi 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 kelimeler kullanabiliyorlar. Neyse, bu konudaki hassasiyetinize de teşekkür ederim arkadaşlar. Yani Mehmet mi diye ısrarla Mehmet'le mi görüşüyorum, videolardaki kişi sen misin diye teyit alıyorlar. Bakın bu soruya cevap vermek benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Gelelim şu cihazlara. Arkadaşlar, pulse sistem dedektörde biz çok çeşit, tamam herkes yapıyor olabilir. Herkes bir cihaz satıyor olabilir ama pulse sisteme biz VLF sistemin üretimini durdurduktan sonra çok fazla ağırlık verdik ve çok yol kat ettik. Bunu belirtelim. Yani sadece bunu yapan biziz demiyorum. Bakın yanlış anlaşılma oluyor.
Yani pulse sistem dedektörü herkes yapıyor. Eyvallah. Onda sıkıntı yok. Ama kim üzerine daha fazla çaba harcıyor? Biziz. Biz. Yani başka kimse değil. Yani yapmak ayrı, bunu geliştirmek ayrı arkadaşlar. Şimdi biz araziye gidiyoruz. Eksiklikleri görüyoruz. Eksiklikleri gördükten sonra geliyoruz atölyemize, tekrardan bu eksiklikleri gidebilir miyiz diye üzerinde çalışma yapıyoruz. Yani ya bu eksiklikler hani derler ya, kadı kızında da olur. Yani önemli değil. Bu kadar olur, yapacak bir şey yok deyip geçmiyoruz. Yani çünkü arazi tecrübesi bambaşka bir şey. Dedektör satmak başka bir şey. Arazi tecrübesi başka bir şey. Yani araziye çıkınca anlıyorsun bir cihazdaki eksiklikleri, yani olması gerekenleri o zaman anlıyorsun. Yani neyi anlıyorsun? Araziye bir pulse sistem dedektörle gittiğinde yani akünün dışarıda olmayacağını, bunların kurulumunun çok zor olmayacağını anlıyorsun. Cihazın çok ağır olmayacağını anlıyorsun. Arazide kalma süreni ne kadar uzatabilirsin, ne kadar arazide cihazı kullanabilirsin, bunu anlıyorsun. Yani biz bunları bildiğimiz için araziye gidip gelip gidip gelip eksiklikleri görüp gelip gelip düzeltiyoruz. Şu gördüğünüz cihazın tanıtım, şu cihazın biteli var ya, hani aylar oldu ama bir türlü satışa koyamıyoruz. Niye? Hala işte şunu da koyabilir miyiz? Hala bunu da koyabilir miyiz? Şöyle yapabilir miyiz? Böyle yapabilir miyiz? Şu eksikliği gidebilir miyiz? Hatasız olarak lejyoner modelimizde yaptığımız gibi hatasız bir dedektör vermek istiyoruz. Yani hata payını sıfıra düşürerek bir dedektör vermek istiyoruz. Ondan dolayı satışa çıkmadı. Evet, aşağı kısımda Çinlilerin yaptıkları bizim cihazımız arkadaşlar bu da. Bu da bizim cihazımız derken içindeki kart bizim. Yani bizim 4 yıl önce çıkarttığım Monero Classic'in kartı var içinde. Sonradan biz ona bir sene sonra VCO kartı eklemiştik biliyorsunuz. Ses kartı eklemiştik. Sesini Lorenz gibi istemişlerdi. Onu yapmıştık. O şekilde yapmışlar, vermişler. Ki neyse ki diyorum, neyse ki diyorum, ayrım kartımıza ulaşamamışlar. Ayrım kartına artık bu saatten sonra ulaşsalar da bir faydası olmayacak. Çünkü ayrım kartının telif hakkını, patentini aldık arkadaşlar. Bu konuyla ilgili hassasiyetimiz büyük. Bu cihazın yapılmasına ses çıkarmadık ama ayrımla ilgili herhangi bir şekilde müdahale edilirse elimizdeki ayrım kartını yapmışlar demektir ve bunu ispatlaması çok kolay. Çünkü şemasıyla, layout dosyasıyla, bütün dosyalarıyla birlikte patentini aldık. Bunu her türlü ispatlarız. Bizim ayrım kartımız çok farklı. Yani bütün dünyadaki bütün sistemlerden farklı. O şekilde söyleyelim. Çok farklı bir ayrım kabiliyetine sahip. Ve şöyle de bir durum var. Cihazdan bağımsız çalışıyor. Yani ayrımın cihaza işte ayrımı açınca derinlik düşüyor mu diye bir kavram burada böyle bir şey yok. Söz edilemez. Çünkü ikinci bir karttan oluşuyor bu ayrım olayı arkadaşlar. İkinci bir dedektör gibi düşünün bunu. Yani bir dedektör çalışıyor, algılamasını yapıyor. Diğeri de size, o da çalışıyor ama size ayrımını yapıyor gibi düşünün. İki tane karttan oluşuyor diyelim. O şekilde söyleyelim, siz anlayın.
Ayrım kartının herhangi bir şekilde hiçbir şekilde bunu affetmeyeceğim arkadaşlar. Onu belirteyim. Eğer ayrımla ilgili aynı bizim ayrım kartımız, düzeneğimiz herhangi bir şey olursa davamızı açacağız. İsterse uluslararası olsun. Bunu açacağım. BF'ini koymayacağım arkadaşlar. Taviz gösterdiğimiz artık yeter. Onu belirtelim. Şimdi aşağıdaki cihazı açtık. Çin cihazı. Design olarak Monero Classic'in dizaynı arkadaşlar. Yani sayaç bu tarafta. Dokunmatik yine. Monero Classic'i biliyorsunuz YouTube kanalında mevcut. Yani 4-5 yıl önce falan çıkarmıştım ben onu satışa. Yani sadece şöyle bir çok turlu potansiyometresi yoktu onun. Ben de bu böyle bir şekilde düğme koymamak için farklı bir yol izlemiştim. Sorun değil. Yani 3 düğmeden oluşuyor. Böyle bir cihaz yapmışlar. Yani klasikle birebir aynı diyebiliriz. Bunu kapattık. Şimdi gelelim bizim cihaza. Arkadaşlar biz tasarım olarak, design olarak birazcık daha değiştirdik diyelim. Şurada yine hassasiyet düğme. Yine şurada çok turlu düğmemiz var bizim de. Şuradan arkadaşlar. Büyük bir şey koymadık aynı bunun gibi. Şöyle kibar bir düğme oldu. Şuradan tıkırtısını ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar şurada da discrimination düğmemiz var. Ve bu firmamıza ait bir özellik. Bu discrimination düğmesi, bu lamba sürekli niye yanıyor? Bu lamba başlık bağlı olmadığı için yanıyor. Normalde bunu açıyorsunuz. Şu kısımlarda falan yanmaya başlar bu ayrım ledi. Ayrım ledini böyle yandı yanacak pozisyona bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yandı yanacak dereceye ayarladıktan sonra eğer bu led parlarsa metal kıymetli, parlamazsa yani ferro bir metal, mıknatısa yapışan bir metal olarak değerlendirebiliyorsunuz. Voltaj göstergemiz yine burada var. Biz de bunu beyaz olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu demo cihazımız, yani bitmiş bir cihaz değil. Etiketi falan çıktıdan alınma bir etiket. Şu şekilde dokunmatik bir panelimiz yine var. Şurada non-ferro ışığımız var. LED çok kuvvetli yanıyor. Bunu bilerek koyduk arkadaşlar. Niye? Gündüz daha net belli olsun diye. Bütün eksiklikleri, aksaklıkları giderdik. Ve koyarsak arkadaşlar, eğer panelde çok fazla yer kalmadı.
Şarj girişimiz var, kulaklık girişimiz var, başlık girişimiz var, hoparlör deliklerimiz. Şuraya da arkadaşlar Type-C bir giriş koyacağız. Yani bunu arabanın çakmaklığından, arabanın teybinden USB olarak, yani cep telefonu adaptörleriyle bunu şarj edebileceksiniz. Ve çok yani adaptörünüzün durumuna bağlı tabi. Hani o 67 watt 120 watt durumuna göre cihazı çok iyi bir şekilde pillerine zarar vermeden, çünkü içerisine farklı bir modül daha koyduk. İkinci bir modül. Hem normal şarj adaptörüyle, size verdiğimiz şarj adaptörüyle buradan, hem de koyacağımız yerden Type-C girişle şarj edebileceksiniz. Bu şekilde bir dizayn. Yani eksiksiz olarak şu anda buna Type-C koymadık. Her geçen gün bu cihazın eksiklerini bulup sizlerden de destek alıp arkadaşlar o şekilde ilerliyoruz. Şu an için bir sorun yok. Ha, şu verebileceğimiz en güzel haber şu olur. Ayrımdaki netliğimiz zaten oldukça net. Ve arkadaşlar vereceğimiz güzel haber şu olur arkadaşlar. Şunu belirtelim. Bugün cihazımızın, bu cihazın ve bu cihazın 60'a 60 bobinle derinlik test videolarını yaptık. Ama yayınlamayacağım. Yani şöyle söyleyeyim. Arada ciddi ve bariz bir fark var. Demek ki arkadaşlar birazcık eksik yapmışlar cihazı. Çok ciddi ve bariz bir fark var. Bunu daha sonra videolandırınca göreceksiniz zaten. Yine her ikisinde de şartlar eşit. 60-60 bobin, 60-60 bobin. Aynı şartlarda, aynı batarya voltajlarında, yani hiçbir şeyi, hiç kimsenin hakkını yemeden bu şekilde arkadaşlar yapacağız. Dediğim gibi ayrım kartının telifi bizde. Yani bu şekilde sakın kesinlikle uğraşılmasın. Ben de uğraşacağım artık. İşi gücü koyarım, gerekirse uğraşacağım. Çünkü o benim emeğim. Kimseye artık bir şey yedirme gibi bir niyetim yok. Herkes hareketlerine dikkat edecek. Arkadaşlar cihazımızın satış fiyatı aslında belli ama şu an için açıklamayacağım. Şu cihaz herhalde bildiğim kadarıyla piyasada, arkadaşımıza bir şey demiyorum, hayırlı işler olsun. Yani bir onluk bir durum yok. Çinliler yapmış bu cihazı. Arkadaşımız burada ekmeğinin peşinde, sıkıntı yok. Bu cihaz sanırım 85.000 TL civarında. Bizim cihazımız bundan ucuz olacak, onu belirtelim. Tabii bu ticari bir rekabettir. Biliyorsunuz zaten bizde çok pahalı bir cihaz yok. Biz de iş göremezdik. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben son zamanlarda Problem olarak demeyeyim de ben cihazları birebir arazide deneterek verme taraftarıyım. Denetmeden, yani 10 tane cihaz verdiysem 2 tanesini denetmeden, onda ısrarla yani illa gönder illa gönder denemeye gerek yok falan filan gibicesinden alıp burada eğitim almamış arkadaşlar sadece onlarla kullanım konusunda bazı eksiklikler, sorunlar yaşandı mı? Evet. O da neden arkadaşlar? 10 kişiye vermişim. 8 kişide sorun yok ama o 2 kişi de kargo usulü aldıkları için var. Ya bu bir tesadüf olamaz. Buraya gelselerdi zaten. Ben buraya da gelince kimseye zorla cihaz satmıyorum. Araziye çıkış günlerimizi belirleyeceğiz arkadaşlar. Her gün müşteri için, yani kusura bakmayın yanlış da anlaşılmasın. Gerekirse 10 müşterimizi, 10 tane müşterimizi aynı gün randevu verip tek gün araziye çıkacağız. Bundan sonra araziye her gün çıkmayacağım. Yani müşterim geldiğinde, teste geldiğinde tek bir test günü belirleyip o gün teste çıkacağım. Yani kişiye özel teste çıkmayacağım. Onu belirtelim. Kişiye özel test isteyen olursa, ben illa bugün gelebilirim, bugün yapsak olur mu diyen olursa da cihazı aldığı takdirde hani illaki biz ona farklı bir ürün şey yapmayacağız. Beğenecek alacak. Yani illa ya ben videoda izledim, tamam aynısı çıktı ki çıkacak zaten. Çünkü videoda ben sana ne gösterdiysem arazide de kanıtlamak durumundayım. Ama farklı bir sebepten dolayı almazsa arkadaşlar belirli bir ücret ödeyecek. Eğer özel olarak gelmek isterse. Biz normalde her gün araziye git gel git gel yapıp da kusura bakmayın arkadaşlar biraz maliyetli olmaya başladı. O yüzden arazi günlerini belirli bir güne çekip o gün gelip birer saat aralıklarla ya da ikişer saat aralıklarla müşterilerimizi ağırlayacağız. Yine teste devam. Bu cihazımızı kesinlikle zaten araziye gelip de alabileceksiniz. Normal kargo usulü satışım yok. Kargo usulü satışta da cihazın size özel videosunu çekeriz. İsminize hitaben şu seri numaralı şu cihazın sahibinin videosudur deyip kendisine göndeririz. Her türlü hani kabul ediyorum derse o şekilde arkadaşlar bunu o şekilde göndereceğim. Öbür türlü al paranı kardeşim ver cihazı kardeşim olayı yok. Yani bu cihazı da biraz tabiri caizse hani nasıl diyeyim sana, nasıl diyeyim size yani arkadaşlar bu cihaz bambaşka bir şey oldu. Bunu arazide görmeniz lazım. Ne kadar da buradan anlatsam boş. Çok ciddi ve bariz bir fark var ikisi arasında. Demek ki bir şeyi eksik geçmişler. O eksik geçtikleri şeyi biliyorum ama açıklamayacağım. Her bir boku da açıklarsak maalesef tiyo vermiş oluyoruz. Olmuyor. Bu cihazdaki eksikliği de biliyorum.
Yapamamışlar. Yani yapamamışlar derken yapmışlar, sıkıntı yok, çalışıyor ama derinlik olarak performansı bize göre elde edememişler. Çünkü arada çok ciddi bariz fark var 60-60 bobinler arasında. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmayacağım. Bizim cihazımız dediğim gibi ayrım var. Ne kadar ayrım var? Pulse sistem dedektörde hiçbir zaman ayrıma zaten garanti vermiyoruz. Yani bunu veriyoruz deyip de satmıyoruz ama şöyle gerçekten garanti verilecek bir ayrım var. Yani bunu belirtelim. Gerçekten hani bir VLF sistem dedektördeki ayrım var. Bunu niye böyle emin konuşuyorum? Biz bu konuda üreticisi olarak çok muallakta kaldık. Yani acaba ulan garanti versek mi vermesek mi? Hani bizi mahcup eder mi etmez mi falan filan. Arkadaşlar biz bir müşterimizin aramasından sonra hem cihazın derinliğinden, bundan önceki klasik modelden bahsediyorum. Hem derinliğinden hem de sonraki yaptığımız ayrımlı versiyonun ayrımından emin olduk. Kişi bize dedi ki abi cihazın derinliğine de garanti verebilirsin, ayrımına da garanti verebilirsin. Neden? Abi cihazın derin dedi. Sen dedi başkalarının dediğine bakma. Ben dedi paramla aldım senden bu cihazı. Yani sana bir minnetliğim yok dedi. Bana bedava vermedim ben bu cihazı öveyim. Ama gerçekten övülecek fiyat performans ürünü yapmışsın. O yüzden kardeşim yani güvenceyi ver dedi. Ayrım güvencesini de ver. Biz dedi demir diyoruz, demir çıkıyor. Değerli malzeme var diyoruz, değerli malzeme çıkıyor. Yani bunda da sorun yok. Yaşamadık şimdiye kadar. Dedim ya biz dedim yine de vermeyelim. Yani sonra dedim hani yanlış bir şey olur. Kullanıcı ayrımını yaptıramaz cihazın. Hani bir şey olur. Sonra ya bu cihazı ayrımlı diye sattın, ayrım yapmıyor net. Bize garanti vermiştin der. O yüzden arkadaşlar bu topa girmeyeceğiz. Ama yine de ayrım gerçekten benim GPX Pro VLF dedektörümdeki ayrımın aynısı birebir var arkadaşlar. Dediğim gibi ayrım tamamen bize aittir. Ha arkadaşlar şu alttaki 980 modeli cihazı alan arkadaşlara da güzel bir haberim var tabi. Yani biz öyle şey yapmayız arkadaşlar. Yani bunu kötüleme gibi bir şey için çekmiyorum bu videoyu. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu cihaza da biz ayrım ekleyeceğiz. Ama belirli bir süre sonra. Yani biz bu cihaza ayrım ekleyebiliyoruz. Onu belirtelim. Yani bu cihaz ayrımlı hale gelebiliyor. 980 modeli şu cihaz ayrımlı hale gelebiliyor. Farklı bir düğme daha montajından sonra, farklı bir devre kartı montajından sonra bize gönderdiğinizde buna ayrım kartı bağlatabiliyorsunuz. Ayrım kartını hemen bağlamayacağım arkadaşlar. Kendi cihazımız bir satışa çıkacak. Kendi cihazımızı da bizim cihazımızı da bir görün. Ondan sonra 980 modeline ayrım kartını sonradan bağlayacağım. Arkadaşlar ayrım kartının fiyatını verelim mi?
Ayrım kartının fiyatını da bizi arayın öğrenin arkadaşlar. Videodan fiyat vermiyorum ben. Yani böyle bir durumdan ötürü vermiyorum. Arkadaşlar o durumu lütfen size açıklayayım. Ya bana da bir daha altına fiyat nedir, devlet sırrı mı diye falan filan öyle yazmayın. Yani sizlik bir durum değil. Ben 2000 kaçtı? 2016 yılında bir video paylaştım. Orada fiyat verdim. Dedim ki bu cihaz tam tamına şu para dedim. Ve o gün normal bir dedektör mesela 2000 liraydı. Ben 1000 lira dedim. Yani verdim yani, öyle ucuza verdim. VLF sistem dedektördü. 1000 liraya verdim. Arkadaşlar 2022 yılında beni arayıp vatandaş 6 sene geçmiş. Beni arayıp ya o 1000 liralık cihazdan alabilir miyiz diye sorunca ben de bu fiyat verme olayı bitti arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Abi bak, yıl 2016'da eklenmiş bir video. Orada 1000 lira yazıyor. Doğru. Yıl 2022, o gün ekmek 1 liraydı, şimdi 5 lira ya da 10 lira. Yani her şey değişti. Onun fiyatı da değişti. Yazmasaydın kardeşim deyince ben de bu olay bitti. Kusura bakmayın yani, yazıp durmayın oraya. Hani bu cihaz kaç para, devlet sırrı mı, niye vermiyorsun gibi falan filan yazmayın. Boşuna yazarsınız. Yani bu olaydan sonra ben ne bitti? Bunu da yazan bir arkadaş, yani bir abonemiz yani. Dedi ki kardeşim dedi, orada yazmasını biliyorsan dedi, orada paylaşmasını biliyorsan 1000 liraya dedi, bu cihazı da bana 1000 liraya vereceksin de deyince ben de o gün fiyat verme işi bitti kardeşim. Ciddiysen, gerçekten ciddiysen bu cihazla ilgili beni arıyorsun, telefonlara bakmamazlık yapmıyoruz. Meşgulsek geri dönüyoruz. Arayacaksın Mehmet kardeşim, Selçuklu Dedektör Mehmet mi? Evet. Bu tanıtımını yaptığınız cihaz kaç para? Şu para. Tamam kardeşim, işine gelirse alırsın, işine gelmezse almasın. Bu kadar basit. Yani fiyat sormak bir dakikanı almaz. Benim de oraya yazmam bir dakikamı almaz ama maalesef ben sana şimdi fiyatı verdiğimde oradan biri çıkıp gelecek. 2016'da aynı olan gibi gelecek benden 1000 liraya cihaz isteyecek. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Yani arkadaş çok hem de ısrarcıydı. Yani bana da vereceksin o 1000 liraya o cihazı deyince bizim tabii şarteller attı. O yüzden fiyat vermiyorum. Ciddi alıcıysan ara sor kardeşim. Yani bu zor bir şey değil. Dediğim gibi buna ayrım ekleyebiliyoruz. Bu cihazımız yakında satışa çıkacak. Anket yapıyorum. Bunun yanına hangi başlığı koyayım diye. Sağ olun. Teşekkür ederim ilginize. 32'lik ve 38'lik başlık gibi o şekilde gidip gidip geliyor. 38'lik başlık koyacağız gibime geliyor. Onu da belirtelim. Batarya kapasiteleri ayrı. Aynı arkadaşlar, ayrı diyorum. Aynı. Cihazların içerisindeki batarya değişimleri vesaire yaparız. Bu cihazın tamiratını da yaparız arkadaşlar. Bu uzak doğudan geldi bu cihaz ama bu cihazın hani sistemi bize ait olduğu için sistemi bildiğimiz için tamiratını yapıyoruz.
Bu cihazın tamiratı mümkün. Biz yapıyoruz. Onu da belirtelim. Yani arkadaşlar rakip olsak yapmıyoruz. Bu cihaz çöp der geçerim. Bu cihazın tamiratını da yapıyoruz. Ayrım da ekliyoruz. Bizim cihazımız burada Monero. Kutu birazcık şöyle koyunca şu kadar falan bir büyüklük var. Ve bizim cihazımızın içerisi biraz çok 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 kalabalık. Onu belirtelim. Arkadaşlar video bayağı uzamış yine, kusura bakmayın. Sonuna kadar izleyin, detaylı izleyin. Kafanıza takılan bir şey olursa 0543 890 61 20 Selçuklu Dedektör Mehmet ben. Beni arayın. Ben size aydınlatırım arkadaşlar. Her telefon açana da cihaz satmıyoruz. Yani kendinizi mecbur hissetmeyin. Hani arayınca illa alacağız gibi falan kendinizi o şekilde mecbur hissetmeyin. Almayabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru vardır. Telefonla da çok fazla konuşamıyorum arkadaşlar. 3-5 dakika sıkıntı yok. Sorularınızı dinlerim. Sıkıntı değil. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Soracağınız sorular varsa bana ulaşabilirsiniz. Yakın zamanda satışta inşallah. Yakın zamanda bu canavarı satışa koyacağız. Videolarını da çekeceğiz arkadaşlar. Evet, videolarını net bir şekilde çekeceğiz. Aynı materyallerle çekeceğiz. Aynı şartlarla karşılaştırma videosu gelecek mi? Evet, karşılaştırma videosu da gelecek. Bunu yapacağız. Bunun hakkımız olduğunu düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.